Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan Gaming. Bugün sizlerle bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu video bir video, yani bir sevinç videosu, eğlence videosu, duyuru videosu gibi işte. Bu arada yani bu video yani tebrik videosu arkadaşlar. 44 abone olduk, 44 abone. Burada 43 yazıyor ama orada 44 yazıyor. Yukarıdaki daha güncellenmedi galiba. Hiç tahmin edemiyorum. Yani mutluyum arkadaşlar. 44 abone olduk yani şimdilik 44 abone güzel bir sayı, büyük bir sayı. Bence muhteşem bir sayı ya. 44 kolay değil yani arkadaşlar. Yani benim bir 2-3 ay, yani 2-3 aydır video çekiyorum arkadaşlar. Haftada 2 video, belki bir video geliyordur. Yani <clears throat> nasıl desem, yani mutluyum, sevinçliyim arkadaşlar. Yani 3 gündür video atmıyorum şu anlık. Bazı programlarla ilgili sorunlar yüzünden. Yani beni destekleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani beni destekleyen tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.